Merhaba bu sürekli takipçilerim ne yaparsa videosuna hoş geldiniz. Şimdi bakalım.
Şu polis araba benim nerede?
Bakalım. Mert değilsin arkadaşlar. Bugün abi Yusuf'un eşyalarını çal. Onun görevini yerine getireceğim arkadaşlar. Şimdi Yusuf'un eşyalarını çalmaya gidiyorum. Bu yeni şehrimiz. Bu arada söyleyeyim.
Araba benim nerede?
Kaç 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 kaç. Bayıldım.
Aa, ne oluyor lan? Aa. Aa, aa.
Koş koş koş. Yes. Şimdi arkadaşlar alayım şunları. Aldım.
Ne oluyor bana ya?
Aldım aldım. Koş koş.
Işım dönüyor. Arabam niye burada? Aa, kaza yapmış.
Arkadaşlar bu ne oğlum?
Oh, özel gücüm.
Polis araba.
Hayır. Ne yap? Özel gücüm.
Oğlum ne yapmış lan bu? Ahmet değilsin. Bobby 15 kişi trolle tamamdır. O iş bizde arkadaşlar. Bobby 15 5 şehrimize taşındı ama yok. Arabamla gideyim.
Şu polis merkezine doğru gideyim.
Aa baba 15 5.
Kameralardan bakmak zorunda. Kim yaptı bana bunu? Kameralardan bakacağım.
Oh.
Ne oluyor orada?
Oh, şimşek çarptırıyor.
Ne oluyor burada? Hop hop.
Bir şey olmadı.
Hı, tamam.
Vur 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 kaç.
Uf, şuraya arabayı park edelim.
Koş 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 koş.
Ne oldu?
Diğer ki takipçilerimize bakalım arkadaşlar. Oyunum glitchlendi ama çıkmayacağım. Evet Allah. Evet arkadaşlar. Mustafa Yusuf Mustafa diye adam Yusuf'a tokat at.
Ah, kaza yaptım.
Yani polise atacağım arkadaşlar. Şimdi gidip atayım ve oyunu durdurayım. Glitchlendi çünkü. Hayır.
Hmm.
Yapacağım. Evet arkadaşlar. Tokat attım.
Ne oldu?
Yes. Arkadaşlar bay bay. Bugün sizlerle birlikte takipçilerin ne videosunu çek.